Şu anda Hollanda'nın Venlo kentindeyiz. Burası Almanya sınırına yakın 5 kilometre yakında bir şehir. Dediler ki bir veranda firması açılıyor. Genç, yakışıklı bir adamımız yeni bir firma kurdu dediler. Gerçekten de söyledikleri kadar varmış. Hatta daha fazlası varmış. Nedir bu veranda işi? Kim bu yatırımcımız? Hadi birlikte kendisini tanıyalım. Hadi bakalım.
Engin Güngör ben. EG Veranda'nın sahibiyim. Yaklaşık sektörde 15-16. senemiz. 2008 yılından beri sektörün içerisindeyiz. Daha doğrusu aslında var olan bir sektör çok da değildi veranda sektörü. 2008 yılında biz ilk veranda ile alakalı sistemler çıkartmaya başladığımızda, kendi kalıplarımızla ürünü Hollanda'ya çekmeye başladığımızda çok da bilinen bir ürün değildi. Herkes tarafından kullanılan, biraz maliyetle ilgili olarak ciddi pahalı bir üründü. Sonrasında bizim sektöre girişimizden sonra hem sektör bu anlamda büyüdü, yayıldı ve aynı zamanda da insanların daha da aslında ulaşabilir bir ürün haline getirmek noktasında da çabalarımız oldu. Onu da başardığımızı düşünüyorum. Bu şekilde. Venlo'yu seçmemizin birinci sebebi Almanya'ya hemen sınır olması, otobanın kenarında olmasını özellikle istedik ve o lokasyonda bir yer bulduk. Hollanda'da, Almanya'da ve Belçika'da müşterilerimiz mevcut. Burayı daha çok aslında hem bayilerimizle hem müşterilerimizin gelip rahat bir şekilde bütün ürünleri tek bir alanda görebileceği, inceleyebileceği, teknik anlamda sorular sorduğunda cevabını alabileceği yetkin arkadaşlarla böyle bir konsept düşündük. Bu lokasyonda aslında olmasını özellikle istedik. Hem Almanya'daki müşterilerimizin ulaşımı kolay, hem Hollanda'daki bütün müşterilerimizin ulaşımı kolay ve dahi Belçika'daki müşterilerimiz için doğru bir nokta seçmiş olduk aslında. Evet, iddialıyız. Bu işi aslında ilk başlatan, yani böyle bir şeyin bana nasip olması da beni ayrıca bu anlamda sevindiren ve kendime karşı da iyi hissettiğim bir durum. Evet, bu sektöre ilk aslında üretim anlamında biz başladık ve geldiğimiz noktada da bir sürü insana hem istihdam sağlamak noktasında hem de bir sürü insanın bu işe girmesi noktasında da çok fazla vesile olduk. Bu konuda yardımcı olduk ve bir sürü insanın da bu işin içerisinde var olmasına ve sektörde yer almasına da sebep olduk. Bu da bizim için gurur verici. Evet, bu anlamda tekiz diyebiliriz ama gelişen, sürekli değişen bir dünyanın içerisinde iddialı olmak biraz çalışmakla alakalı, gayretle alakalı ve Ar-Ge ile alakalı. O Ar-Ge'yi de yapabilmeniz lazım. Biz de ürünlerimizi sürekli yeniliyoruz. Sürekli gündeme uygun, şartlara uygun ve insanların isteğine uygun hale getirmek için sürekli bir çaba ve çalışma içerisindeyiz. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Öncelikle biz bu işe girmeden önce aylarca araştırıp ondan sonra işe girmeye Karar verdik. Bir iş yapmak istiyorsanız bence öncelikle o işin en ince ayrıntısına kadar araştırmasını, gideceği yeri, o zaman için aslında geçerli bir iş olup olmadığı noktasında doğru araştırmayı yapıp sonrasında da uzun bir süre sanırım gayret ve bu anlamda da inanılmaz bir efor sarf etmek gerekiyor. Yorulmamak lazım. Yorulduğunuz yerde dinlenebilirsiniz ama orada kalmamak lazım. Başarmak biraz da aslında hareket etmek, yürümek, bazen koşmak. Dinlenmek istiyorsanız da bu bir denge. O dengeyi doğru kurduğunuzda işinizde de başarılı oluyorsunuz. Gayret bence çok önemli.
Evet.
Ben sonradan geldim. 2003 senesinde sonradan geldim. O zaman 24-25 yaşındaydık sanırım. Geldiğimizden beri de bir iki yıl sonra ticaret hayatının içerisinde Veranda ile beraber var olmaya başladık. O gün bugün de üstüne koyarak götürmeye çalışıyoruz. Bizden sonrakilere doğru şeyler bırakabilirsek, ülkemize katma değer sağlayabilirsek ki biz bütün ürünlerimizin tamamını Türkiye'den temin etmeye çalışıyoruz. Bence önemli nokta bu. Türkiye'ye ciddi bir katma değer. Sektör çok büyüdü ve sektörün bu büyümesinin tamamı aslında ürün temini açısından tamamı Türkiye'den oluyor. Bu da oradaki insanlara istihdam sağlıyor. Şirketlerin büyümesine sebep oluyor ve buradaki şirketlerin de aslında o Türkiye ile olan o bağını kopartmadan daha da ileriye götürmüş oluyor. Ben bunu çok önemsiyorum.